Yazılım fikirlerine herkese selamlar arkadaşlar. Bu bölümde nesne yönelimli programlamada instance yani örnek alma kavramına değineceğiz. Başlıca ele alacağımız konular ise reference ve value tipler, instance alma eylemi ve heap stack kavramları olacak. İlk etapta reference tip ve value tip nedir diye kendimize sorduğumuzda sıklıkla kullanmış olduğumuz yapılar olarak karşımıza geliyor. Yani şu ana kadar bizim RAM üzerinde tanımlamış olduğumuz her bir değişken veya yapı aslında reference ve value tip olarak karşımıza geliyor. Bu anlamda RAM yapısını incelediğimizde aslında RAM'in iki eşit alanı bulunuyor. Bu alanlardan stack alanı içerisinde value tipler, ki bunlar değer tipler olarak karşımıza geliyor. Örneğin byte, sbyte, short, ushort, int, uint gibi tipler doğrudan değer tipler olarak karşımıza geliyor. Örneğin bizim oluşturmuş olduğumuz herhangi bir değişkenle beraber mesela bir tam sayısal değer oluşturduğumuzda doğrudan RAM üzerindeki stack alanı içerisinde yaşıyor. Ancak diğer tarafta bir string veya class oluşturduğumuzda oluşturmuş olduğumuz yapılar heap alanı içerisinde yaşıyor. Ve aslında burada da görmüş olduğumuz gibi eğer bir string veya class oluşturursak RAM üzerinde kullanabilmek adına stack alanı içerisine o tipin bir pointer'ını oluşturuyor. Ve uygulamaya start verdiğimiz andan itibaren stack alanı içerisinde bulunan pointer aslında tanımlamış olduğumuz string veya class yapısı içerisine bizi göndermiş bulunuyor. Mesela önceki dersimizde oluşturmuş olduğumuz bilgisayarı ele aldığımızda oluşturmuş olduğumuz bilgisayar nesnesinin marka, model, monitör gibi özelliklerine ulaşabilmek adına bilgisayarın bir örneğini bir değişken içerisine almamız gerekiyordu. Hemen sağ tarafta da görmüş olduğunuz gibi bilgisayar nesnesini laptop ismindeki bir değişken içerisine yeni bir örneğini aktarıyoruz. Aslında burada almış olduğumuz örnek gerçek hayatta fotokopi alma eylemi gibi düşünebiliriz. Mesela sınav haftası içerisinde öğrencilerin birbirleriyle not alışverişini sağladığını düşündüğümüzde sınıf içerisinde sadece bir kişinin o dersin notlarını tuttuğunu düşünelim. Ve sınıfta geriye kalan bütün öğrenciler o notlara ulaşmak için o kişinin tutmuş olduğu ders notlarını alarak sırasıyla fotokopi çektirdiğini düşündüğümüzde aslında hiçbir şekilde ders notlarının aslına ulaşmadan alınan fotokopiler üzerinde öğrenciler işlemlerini gerçekleştirecek. Burada instance olarak karşımıza çıkan eylem de aslında gerçek hayatta uygulanmış olduğumuz, az önce de bahsetmiş olduğum gibi fotokopi örneği olarak karşımıza gelebilir. Ve bizim burada oluşturmuş olduğumuz instance kavramıyla birlikte tanımlamış olduğumuz nesnenin bütün özelliklerine aslında laptop isimli değişken içerisinde ulaşmış oluyoruz. Ve bu mantıkla beraber sınıfın RAM üzerindeki yerleşimine baktığımızda, ki aslında burada bilgisayar class olarak oluşturulduğu için doğrudan heap alanı içerisinde yaşamaya devam ediyor. Ve heap alanı içerisinde oluşturulan bir sınıf uygulamaya start verdiğimiz anda stack alanı içerisine bir pointer tanımlıyor.
Ve biz ne zaman ki heap alanı içerisindeki bilgisayara ulaşmak istersek bizim için tanımlı olan buradaki reference kodu ile ulaşmış oluyoruz. Aslında doğrudan start verdiğimizde heap alanı üzerindeki bilgisayara değil, stack alanı içerisinde tanımlı olan bir pointer vasıtasıyla erişmiş oluyoruz. Ve bu yüzden aslında biz devamlı nesnelerimizin birer örneğini almak zorunda kalmış oluyoruz. Eğer biz herhangi bir nesnenin örneğini almadan özelliklerine ulaşmak istersek uygulamada bir hata ile karşılaşacağız. Ki bu hata bizi zaten yönlendirmiş olduğu için orada anlamamız gereken nokta, eğer biz herhangi bir nesnenin örneğini almadan o nesne içerisindeki özelliklere ulaşmak istersek doğrudan bir hata ile karşılaşacağız. O yüzden oluşturmuş olduğumuz nesnelerin bundan sonraki etaplarda zaten biz nesneler üzerinde çalışacağımız için her bir nesnenin özelliğine ulaşmak istediğimizde instance almamız gerekiyor ki bu instance kavramı da az önce de belirtmiş olduğum gibi heap alanında tanımlı olan bir nesnenin stack alanına ulaşabilmesini sağlayan bir pointer işlemini gerçekleştirmesi. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.